Aa, hangisi benim? Üçü buyum ya. Yok. Hele bitti. Üç yani. Hepsini aldım yani. Allah Allah, hepsini aldım. Of. Sırtı 4. Ay 4 bende kalmış. 5. 5 de yok kusurunu. 6. Ha işte bu da. Bunu buraya koyayım. 7. 7 bulayım. Ha, bu da bu da. 8. Ya hepsini istiyorsunuz ya. Al bakın 9. 9, 10. 10 da bu da. He, ben burada bir pasa alırım daha iyi. Önce burada çalışmam. Şu bir bana kaldı size. Abi bir ver ver. Neyse. Dur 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 dur. Dur şeyi. Dur. Gelsene. Ha. Hemencik nasıl doğa oldu ya. Kaldırdım süsleri. Bana ne? Ana! Duvara tek bu yerde. Um. Ana bir tane şunu alayım. Yazılı diye. Ay ünlü bir tane kamera yapmış. Anam onun şeyi ya da. Bir şey çekelim. Bu ne? Ana biz bu yeri geçecek. Şu niye çöpe atamıyoruz ya? Heh, şu bana yazsın. Şu üstte hiç bana yok.
Ama ne olursa olsun prenses. Evet ama sen yine kendini
Evet, şunu da alayım. O.
Kendini kaybet, sinirini belli et. Ama bir prenses.
Ha şu da yaz bana. Ana bu çiğ üstü de alayım. Doğaya yazsın olsun diye. Da çiğni üstü de alayım. Ha, her şey bana yazsın. Şu da yazsın. Heh. Ay şu çok istedim. Bu ne ya? Başta ne ya? Bu ne? Ana tek bir Türk ya severim. Şaptara ya olmaz. Bu ne bu ne bu ne hazine? Hazine bekledim ya. Bir hazine ya, bir hazine ya. Ama neyse. Kimse yemesin iyi ben. Kimse artık. Aa!
Yiyeyim ya. Şunu yiyeyim. Çikolatamış kim yaptıysa maşallah. Şurada çöpe atayım kimse artık. Çöpe atamıyorum. Tamam. Oldu. Şimdi ne yazsın? Yalnız kutusu bana yazsın değil. Oo, şu köpek de yiyorsun bir tane. Ama paketlemiyorum. Başta. Yok yok sana. Var mı yoksa? Aa, şu kart bana yazsın. Heh. 100 patatesi yazsın. Ha tamam, doğru her şeyi aldım. Şu patatesi. Ha tamam oldu.
Ay tamam artık neyse ne yapalım. Olsun ya eniştem güzelliğinde yaşı olmaz sonuçta yani.
Evet.
Yaptım getireyim mi?
Heh. Şurada olsun tamam. Ana ben bunu nereye koyayım? Ha şuraya koyayım. Oy. Anam. Anam tanrım bu ne? Hepsini alıyorum. Oo, bunu bir satarız. Aa, bu da o şeyi yemedi değil mi? Neyi? Şeyi, pasta bozacısı. Aa. Şey yemedim. Ha, tamam. Şunu patates. Bu. Şu niye patates deriz? Öyle kalması istiyorum. Ya. Niye? Ha tamam. Şunu da şuraya koyayım. He. Şurada da şu biletleri çöpe atı. Niye ben yapıyorum? Atamıyorum çünkü. Hepsi gelsene bana. Kimse kalmasın. Ana hepsi verdiniz ya. Sen verdin. Tamam. Heh. Kimse bilet kalmadı. Hoşça kal. Hoşça kal. Böyle olmadı.